Gülşah Hanım, size söz vereyim şimdi.
Tamam, teşekkürler. Şöyle düşünüyorum ben de, biraz önce hocam söyledi ya işte %60'a vardı boşanma oranları diye. Ben aslında onun çok olumsuz bir tablo olduğunu düşünmüyorum. Şöyle, bu bana şunu gösteriyor. Demek ki insanlar evlilik kurumuyla ilgili belli bir sorgulamaya, bir hesaplaşmaya girmişler ve bir şeylerin içinde yanlış olduğunu tespit edip içinden çıkmaya karar vermişler. Bir romanımı yazarken mesela şöyle bir araştırma yapmıştım. Devam eden evliliklerin de birçoğunda %70'e varan duygusal boşanma dediğimiz kavram gerçekleşmişti. Yani hiçbir duygu kalmamıştı ama evlilik bir şekilde sürdürülüyordu. Bu mesela bana daha tehlikeli geliyor sürdürülmesi açısından. O yüzden evlilik kurumunun zaten bakış açısı olarak bize öğretilen şekliyle belki tekrar yıkılıp yeniden yapılandırılması gerektiğine ben inanıyorum. O yüzden bana korkutucu gelmiyor o oran, hatta mantıklı geliyor.
Yani hemen kızıp hemen gitmek en kolay.
Yok, eskiden geçinmeye niyetin var mı diye bir soru vardı ya. Yani oradaki niyet dediğimiz şey aslında bu adanma biraz da onunla, yani devam ettirmeye de niyetli olmak elbette ki gerekiyor.
Evet. Evet.
O başka bir şey, onu kastetmiyorum ben tabii de.
Evet.
Ama hani bunu böyle bir kurum olarak dayatmak veya bu yapılmalıdır gibi düşünmek değil de işte o yanlışlara düşmeden hayat arkadaşı seçer gibi hayatı birlikte sürdürmek isteyeceğimiz kişiyi başka değerlerle belki seçseydik ya da seçebilseydik daha doğru bir şey oluşturur muyduk? Benim kafamdaki soru o.
İşte o değerler ne, hangisi ama?
Doğru eş seçme konusuna gelince tabii orada hani çok net fikirlerim yok ama en azından kendimce düşündüğüm zaman şu geliyor aklıma. İki insanın birbirine ilham vermesi gerektiğini düşünüyorum. Sizi olabileceğinizi bildiğiniz kişi olmanız için size el veren, ruh veren, o ilhamı veren kişiyle yol almalısınız gibi düşünüyorum. En azından kendime baktığım zaman kendimde mesela o ihtiyacı görüyorum ve sanki bu daha doğru geliyor. Böyle bir seçime gitmek daha doğru. Bir de o ben ve biz dediniz ya, o çok doğru. Bizde genelde şöyle bir algı var. İşte evlendin artık, hadi bakın her şey birlikte, hep biz yani. Halbuki oradaki ben ihmal edildikçe içten içe o ben bizi suçlamaya başlıyor. Yani burada bir sorun var. Demek ki bizde bir sorun var'a dönüşüyor ve o içten içe kanamaya başlıyor. O yüzden o ben alanını sanıyorum sağlam tutmak gerek diye düşünüyorum ben.
Korumak.
Yani bunlar küçük böyle ipuçları gibi geliyor bana.